Size merhaba arkadaşlar. Ben Hayrunnisa, İzle ve Eğlen kanalına hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar e, oyuncak sepetimi düzenleyeceğim ve sulu boya yapacağız. Hadi ilk önce oyuncak sepetimi düzenleyelim. Şimdi oyuncak sepetimi almaya gidelim. Şimdi düzeltelim. Şimdi alalım şöyle gördüğünüz gibi. Bunun arkadaşlar bunun şeyi var böyle. Hani içine atarsınız böyle şey, meyve suyu bir şey yaparsınız ya. Onun altına kırıldı ve kesildi. O yüzden kardeşimin elinde sadece orasını çıkarttı ve yaptı. Evet arkadaşlar burada böyle takımım var. Onların dört tane bardağı var. Ben de dört bardağı kullanıyorum. Evet arkadaşlar, böyle kardeşimin oyuncağı çok seviyor. Böyle halkaları var. Bunu da şöyle sizin görmeniz için buraya koyuyorum. Ve şöyle bir Evet arkadaşlar, aslında bir tane çok güzel bir yapbozumuz vardı. Onu da e, oynamayalım diye kaldırdık. Çünkü çok dağınık oluyor her yer. Bu da böyle bir sepet, çok güzel ya. Kral Şakir'in şeyini yapıştırdım arkadaşlar buraya. Çok güzel bir sepet. Bunu da şöyle koyuyorum. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir biberon, çok şirin. Ve ben bunu e, bir tane de bebeğim vardı. Neyse ben de ona şey yapıyorum. Böyle bunu da şuraya koyalım. Bu da bilgisayarım. Böyle. Bunun adını bilmiyorum. Ben bu, bu şeyi çok izlerdim. Size içini şöyle açıp gösterip şuraya koyayım. Mikrofonlar. Bu da şık bir şey. Bilmiyorum adını. Bu da böyle kardeşim çok seviyor arkadaşlar bunu oynamayı. Böyle bir helikopter. Böyle sürünce arkadaşlar kendi kendine gidiyor böyle yani. O şeyi dönüyor sürekli. Burada yine aynı pepeli bir bilgisayarım var arkadaşlar. Kardeşimle ikimiz oynuyoruz bazıları. Evet arkadaşlar, şurada da böyle iki bilgisayarım var. Gördüğünüz gibi söylemiştim. Böyle şimdi e, kazanım da burada arkadaşlar. Bu da arkadaşlar kardeşimin en sevdiği bir oyuncak. Böyle bir çıngırak. Bunu da şöyle şunun içine atıyorum. Bu da böyle bir arkadaşlar mama tabağı. Sanki böyle içinde varmış gibi böyle sokmuş gibi alıyorsunuz böyle. Ee, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup abone olup ve yorumlara ne videosu çekeceğimi yazın.
Şimdi arkadaşlar e, ay, oyuncaklarımı doğru düzgünce koyacağım. Evet arkadaşlar, oyuncaklarımı düzgünce koydum böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar etkinlik kitaplarımı yapacağım. Şimdi arkadaşlar etkinlik kitabımı aldım böyle. Arkası da böyle. İlk önce arkadaşlar kendime salep yapacağım. Evet, aldım arkadaşlar salep. Şimdi bir bardak alacağım. Evet arkadaşlar, bardağımı aldım. Ee, şimdi salepimi alıyorum. Evet arkadaşlar, içine az bir şey de sıcak çikolata koyacağım. Çok güzel oluyormuş. Evet arkadaşlar, siyah ay, sıcak çikolatamı koydum. Koydum. Evet arkadaşlar, yanına da biraz bir şeyler alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geri e, sulu boya yapmaktan vazgeçtim ve etkinlik kitabımı yapacağım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı, kanalımın Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Yorumlara veya e, Instagram hesabıma yazabilirsiniz ne videosu çekeceğimi. Bu videoda bu kadardı. Sizleri öpüyorum. Görüşmek üzere.